Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Astsubay Meslek Yüksekokulları aday değerlendirme puanı sıralamasını açıklamaya devam ediyoruz. 28 Eylül 2020 tarihi itibariyle tablomuzu incelediğimizde Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu en son 3494. adayı çağırdı. Dünle bugün arasında 10 kişilik bir artış oldu. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu en son 2723. adayı çağırdı. Deniz'de de dünle bugün arasındaki fark 15 kişi. Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu en son 2217. adayı çağırdı. Dünle bugün arasında herhangi bir artış olmadı. Sahil Güvenlik Astsubay Meslek Yüksekokulu en son 1711. adayı çağırdı. Sahil Güvenlik'te de dünle bugün arasındaki artış 40 kişi. Son olarak Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu en son 125. adayı çağırmıştı. Yine 125. adayı da bekliyor arkadaşlar sıralama. Herhangi bir artış olmadı. Okullara aday çağırma sayılarında yine düşüş var arkadaşlar. Geçen hafta kontenjanların hala boş olduğunu söylemiştim. Bunu da arkadaşlar kafamıza göre söylemiyoruz. Okuldan almış olduğumuz bilgilere göre söylüyoruz. Kontenjanların dolmadığı bilgisini geçen hafta Perşembe günü almıştık. İki gün içerisinde kontenjanların tamamen dolması gibi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla aday çağrılmasına devam edileceğini düşünüyorum. Bildiğiniz üzere ben videolarda mümkün mertebe kontenjanlarla alakalı çok fazla yorum yapmıyorum. Yapmış olduğum yorumlar doğru çıktığı zaman takipçilerimizin hoşuna gidiyor. Daha fazla videoya atmamız gerektiği yönünde talepler geliyor. Ama bazen de tahminler geç gerçekleştiği zaman ya da biraz gerçekleşmediği zaman istenmeyen, sevilmeyen kişi oluyoruz ve yalancı yerine konuluyoruz. Her ne kadar istenmeyen yorumlar olsa da biz sizler için buradayız. Dolayısıyla doğru bildiğimiz şeyleri yapmaya, size doğru bilgileri ulaştırmaya devam edeceğiz. Bu konuda bize teşekkür mesajları atan, bize destek olan bütün takipçilerimizin hepsine teşekkür ediyorum. Yarın Astsubay Meslek Yüksekokulları'nın yerleştirme sıralamasıyla yine devam edeceğiz. Yarın görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.